Sabıka bağlanan kişi de yanınızda şu anda.
Merhaba.
<laughs> İlk oradan girmek istiyorum. Sabıkayı bağlattık mı sonunda?
Bağlattık canım. Herkesin en favori lafı oldu sanırım.
Evet.
Sana hastayım anlasanadan sonra.
Evet.
Değil mi?
Bağlandı galiba.
Sabıka nasıl bağlandı Asil Bey?
Ya ben tam anlayamadım o sözü. Derya Hanım anlatsın. Açıklayamıyorum da ben.
Ben de, ben daha önce bu sözü açıkladım ama e, yeniden açıklayayım mı?
Evet. Olur biz Asil Bey'den duymak istedik ama sizin açıklamanız.
Abi ben tam anlayamıyorum. Derya Hanım açık.
Asil, Asil şarkıları bir iki üç sene sonra anlıyor. Daha zamanımız var. O iki sene sonra çözer. Canavarı da öyle anlamıştı bir iki sene sonra.
Evet.
Olsun.
Bugün bir ödül törenindeyiz. Neler söyleyeceksiniz bugün için ilk öncelikle?
Valla üniversite ödül törenleri bizim için e, çok kıymetli, heyecanlıyız.
Hı hı.
E, bugün de inşallah böyle bizim için bir ilk olacak.
Hı hı.
Yansıma ilk ödülünü de alacak bugün.
Hı hı.
O yüzden e, hem heyecanlı hem mutluyuz.
Efendim hemen şunu da sormak istiyorum. Fenerbahçe sizin için çok ayrı. Hele İrfan Can'ın şarkısından sonra statta gözyaşlarına da hakim olamamışsınız. Hemen o anları bir alalım aslında sizden.
Yani aslında evdeydik biz o gün gitmemiştik maça.
Hı hı.
E, stresli de bir maçtı değil mi izlerken? E, gol attı İrfan. E, Bizim haberimiz yoktu. Sürpriz oldu.
Hı hı.
Asil anlayamadı hatta.
Ben anlayamadım.
Gene mi anlayamadı Asil Bey?
Asil anlayamadı. O da anlayamadı evet. <laughs> Yine ben dedim ki sen çalıyorsun diye. O da sonra fark etti. Çok mutlu olduk. Yani biz hani e, bebek neredeyse yaştan beri Fenerbahçeli olduğumuz için bizim için e, yani manevi değeri gerçekten kelimelerle ifade edilemez bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerçekten tarifsiz. Yani ne desem az kalır yani. Onun için de öyledir bence, değil mi?
Evet, evet.
Yani kendi yaptığımız şarkının e, çocukluk aşkımızda çalması, e, insanların eşlik etmesi bizim için çok güzel, çok kıymetli.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah İrfan bol bol goller atsın.
İnşallah.
İnşallah. <laughs> Hemen şunu da söyleyelim efendim. Yeni klip geliyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Heyecan doruktadır mutlaka ama e, albümdeki tüm şarkılara klip çekeceğini söyleniyor. Bu doğru mu? 12 şarkının 12'sinde de klip olacak mı?
Yani e, elimden geldiğince e, istenen bütün şarkılara e, klip çekmeye çalışacağım.
Hı hı.
E, bu gidişle hepsini çekecek gibi görünüyoruz. Çünkü şu an mesela hani yolda olanlar var, e, bir de çekilmesi istenenler var.
Hı hı.
Bakalım ben elimden geldiğince hepsini çekmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
Gidişat da o yönde gibi. Hani rekor kırabiliriz yani.
Kliplerde rekorda olacak. Asil Bey size de soralım. Bir, e, biliyorsunuz ki klipte de beraberdiniz aslında.
Evet.
Hem şarkıda hem klipte.
Evet.
Antrenman da olmuştu dediniz ama o klip gününü birazcık sizden de dinlesek aslında.
Evet.
Klip günü benim için çok stresliydi.
Hı hı.
Hayatım, ya ben fotoğraf çekilmekten utanan bir insanım. Yani klip çekmek benim için çok zordu.
Hı hı.
Evet.
Ama böyle sonunda çok mutlu oldum yani kendimi izleyince. Bu şeyimi de fobimi de kırmış gibi hissediyorum.
Hı hı.
Ufak ufak sizin karşınızda olarak <laughs> kırmış hissediyorum şu anda.
Yavaş yavaş.
Evet yavaş yavaş.
Şöyle dedikodular da var. Artık e, tekli bir şarkıda çıkacakmış. Doğru mu?
Evet, tekli bir şarkı da yapmayı istiyorum.
Hı hı.
Hatta bu hafta stüdyoda onu, onun için çalıştık.
Hı hı.
Güzel şarkılar çıktı, güzel besteler çıktı. İnşallah bana uygun olanı seçip çıkartmayı planlıyoruz.
Derya Hanım hem hayat arkadaşı ama bir yandan da rakip. Neler söyleyeceksiniz?
Ay. Yani onun başarısı beni ancak mutlu eder, gurur duyarım.
Hı hı.
Ee, inşallah her çıkardığı iş ki bugüne kadar zaten benim çıkardığım e, şarkıların çoğunluğunda onun imzası olduğu için zaten onun yaptığı şarkılar başarıya hep ulaşıyor.
Hı hı.
Ee, ben onunla zaten hep gurur duya- duyuyorum.
Hı hı.
İnşallah kendi çıkardığı şarkılarda da en az bu başarılar kadar büyük başarılar yaşar, daha fazlasını yaşar. Ben ancak mutluluk duyarım bundan.
Hı hı. Peki efendim çok teşekkür ederiz o zaman.
Biz
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Sağ olun.
Bir bu.